Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimizin adı ip geçirme. Bakalım neler lazım bunlar için. Bir tane istediğiniz e, hayvan figürü, hayvan kalıbı, mukavva veya karton, delgeçimiz var. Bir tane keçeli kalem istediğiniz renk, bir tane makas ve biraz da yün ip. Etkinliğimize geçebiliriz. Evet, etkinliğimize başlayalım. Bunun öncesinde kalıbımızı tekrar tavşanımızı ne yapıyoruz? Kalıbımızdan yararlanarak çiziyoruz. Evet. Güzel bir şekilde kalıbımızı çiziyoruz. Çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir oyun. Evet, tavşan kalıbımızı ne yaptık? Çizdik. Şimdi ne yapacağız? Bunu keseceğiz hep beraber. Biraz e, karton daha kolay kesilebilir ama mukavva biraz zorlayabilir çocuklar sizi. O yüzden annenizden yardım isteyebilirsiniz. Evet, şimdi ne yapıyorum? Mukavvamı kalıbımın tavşanımı çizdiğim çizgilerden yavaşça çizgilerin üstünden yavaşça ne yapıyorum? Kesiyorum. Biraz evet zorlayabiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki mukavva sert bir karton. Sizler normal kartondan da yapabilirsiniz. Eğer bunu kesemezsiniz, kesemeyebilirsiniz. Dediğim gibi annenizden yardım da isteyebilirsiniz bunun için. Evet. Çok az kaldı. Kartondan yaparsanız daha iyi olur. Yumuşak olur sizin için. Kesmeniz kolay olur. Evet, şu an beni bile zorladı. Evet, kartonumuzu kestik. Şimdi delgeç yardımıyla aralıklarla, belirli aralıklarla ne yapacağım? Etkinliğimi deleceğim. Pardon. Evet, belirli aralıklarla ne yapıyorum? Deliyorum. Kulaklarından da.
Biraz, evet, annenizden bunun için de yardım istemelisiniz. Çünkü dediğim gibi mukavva biraz sert olduğu için biraz zorlayıcı olabiliyor ve delgeçin altına geçirmek için de biraz zorluyor. O yüzden dediğim gibi annenizden yardım alabilirsiniz. Evet, bazen delemeyebildim. Evet. Son de deliğimizi de deldik. Şimdi sırada ne var? Şimdi yün ipimizi aldık. Yün ipimizi başından başlıyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Deldiğimiz deliklerden ipimizi geçiriyoruz. Değil mi? Evet, böyle bir alttan bir üstten. Evet, ince motor becerilerimiz de bununla gelişiyor. Evet, ne yapıyorum? İpimi bir alttan bir üstten geçiriyorum. Böyle bu şekilde. Evet, bir alttan bir üstten. Hem ne yapıyorum? Tavşanımı süslemiş oluyorum bu etkinliğimde. Hem de eğlenceli bir aktivite. Evet. Böyle çocuklar. Evet, tavşanımı böyle süsleyebilirim. Hem de el becerilerimi ne yapıyorum? Geliştiriyorum. Oyunumuz bitti. Bu haftaki etkinliğimizin de sonuna geldik. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.